Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber PUBG oynayacağız.
I won my last match.
Çok güzel. Ben patlatmayı unutmuşum. Tekrar çekiyorum. Bu arada ilk videom olacak gerçekten. Benim ayağım birbirine dolaştı. Boş falan yazmazsan sevinirim. Bir daha
Hayatımda ilk defa Doruk'un bu kadar efendi konuştuğunu öğrendim. Nereye atlıyoruz?
Çünkü bilenler var mı? 6 7.
Aga sen nereye gidiyorsun?
7 8 miydi? Hangisiydi o? Hayret, adam atlamamış.
Şov ağzını. Biraz önce 14
Bir de 18 kişi var.
silah buldum.
Yok yok.
Ha, oğlum. Lan o benim de keskindi değil mi o?
Hayır. Ne kestin oğlum?
Keskin bulursan bana ver, ben keskin oynuyorum.
Kar 90.
Nerede?
Marked a location.
İşaret at. Dalga geçme oğlum. İşaretin nereye attın lan? Kardeş sen öldün ben.
Ha?
O farka var.
Ben
Sana bir çok var. O ikili arka var. O gerçek oyuncu.
nerede?
Doğru lan.
O kili sen çaldın he? Yok ya.
Ben çaldım lan. Var mı?
Tamam.
Ya oğlum adamlar.
Info ver. Gir gir gir. Ben birazdan patlar.
Oğlum adamı arkaladım, haberi yok. Adamın önünden girdim bir de. Kaçtı. Oğlum pusu kurmuş.
O benim kilim.
Pusu kurmuş. Gel lan. Aldım.
Oh,
Ki senin de herhalde Doruk. Yok. Oğlum Doruk Kozmin kaykayı varmış. Keskini varmış. Çok iyi. Artık iki silahım da keskin Doruk. Yine mi ASL'cisi?
Awesome. Thanks.
Kaç kilo yapınca geldi bu?
6.
Lan bana niye gel?
Acil.
Sen kötü çiziyorsun güzel.
Kolay buralarda ya. Ne?
Doruk, dürbün bulursan bana verebilir misin?
Hani 6x var.
Marked a location.
Geldim. Arabadan atladım. Araba buldum bir de ben ya. Düşündüğümü yapsak mı? Bara girdim. Hani var ben. Nerede?
O 4x. Ay 6 var.
Oğlum sen neredesin ya?
Al şurada.
I got supplies.
Heh. Eyvallah.
Hadi yavaştan uzayalım mı?
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Lan
Sakın bayılma.
adam mı var? Varmış. Canı bir al onu.
Hayır.
Benim farklı.
Olur öyle giriş mi var? Bir hadi. Ben
Doruk
Efendim. He.
sevinmek yerine öyle yapıyorlar.
He. Hadi hızlıca uzayalım da arkadaşlar daha eğlenceli eğlenceli.
Sevmez.
Kanka yanımda kafası güzel saç varsa
Hmm.
Arkadaşlar için
Haydi. Oo. Kanka.
onların olduğu yere geldim.
Oğlum taramalım yok ya. Öf.
Bayıldım.
Adamda Uzi var. Bende iki tane keskin var. Keskinle aldım adamı. Şöyle.
Kaç kilo aldın sen?
Bir tane daha buldum.
Sen bebeğim.
Oğlum. Adamlar bot.
Evet, sanki bot gibi. Bir de demir birim. Yani aşamam düşük, daha geçmedim. Daha yeni başladım. Hesaplar var ya. Yanıyor. Kaybetti. Çaldı hesap. Oo.
Arka mı?
Kafa da var.
Geliyorum.
Sen
Da mermi yok yerime.
yaptı.
Adamlar nerede görebiliyor musun?
Ama mermi kalmadı. Can yok.
Benim de iki mermi.
Ve set yapmam lazım. Hadi hadi.
Konuda iş tamam. Oğlum. İnterneti.
Gökler nerede?
Dur.
Gördüm.
Ben alırım onu ya. Oğlum. Tam kafasına nişan almıştım.
Bak.
Yok yok. Ses duymuyorum.
Ay. Hoş. Dur hocayı taktım.
Aha.
Ay.
Aha arka varmış.
Arkadaşlar bir de şey ya. Bize challenge önerebilir misiniz?
Arka vardı. Turno postun çalıyor.
Ne yapıyor lan?
Awesome.
Dans ediyor oğlum.
Thanks.
Herhalde görev filandır o.
Ne görüyorsun oğlum? Bana üstüme atladı.
Adamdan bahsedip eşleş.
%100 değil yapıyorum. Abone olun bu arada arkadaşlar. Like da atarsanız çok
Orlando iş.
sevinirim.
Ya nereye gidiyor?
Buna
Ona araba çarptı. Ben arkamdan dalga
Tamam.
Aa.
Tamam.
Ne tarafta?
Şurada.
Aga görmüyorum.
Ha, gördüm.
Awesome. Thanks.
Hey.
O adam.
Şaşırdın mı?
Hem de çok canım azdı çünkü. Oğlum keskin olduğundan tek de alıyorlar. Ulan da.
Drop nereye? Tamam. Hadi AVM, AVM, AVM.
Oğlum drop.
Neyse işte.
Oğlum bir şey buldum.
Başka bir şey isteseydim keşke.
Keskin dürbün falan çıkarsa söyle.
Kim çıktı bana?
Ha dürbün anladım ben diyorum. Belki bana iş yarayan bir şey vardır geleyim.
Ben mi gösterdim? Arkadaşlar challenge vermeyi unutmayın bu arada. Yorumlarınızı okuyacağım, kalp de atacağım.
Yok. Kalp atmazsan zaten. Alana uçak. Ben girmedim. Yürüyerek gireceğim.
Ben bir tane challenge buldum da olur mu acaba? Hani Grossbar'da iki tane otobüs var ya, ondan çıkan bulutla win almak. Nasıl olur? Beğenirseniz evet şu an yazın da ona göre.
Şey çıkmıyor ki bana ya. Bakın bana pusacak yer lazım. Kaç kişi kaldı? 8. Oğlum hiç fark etmiyorum ya. Haritanın yarısını bir... Değil mi? Kulak sesi nerede? Gördüm sanırım. Ha
İşaret
Marked a vehicle.
benim bıraktığım arabayı sanırım bu. Abi dur ya. Rushlayacağım. Aa gördüm.
İşaret.
Dur bir dakika. Vurunca işaret gelir zaten.
Öbür da geliyor mu?
Gördüm.
Sen görene kadar ben öldürdüm adamı.
Başka bir tane adam gördüm. AVM bomba.
Oo, ben de diğerlerini gördüm. Oo, takım buldum.
Marked a location.
Nereden buldun?
Biri çok pis tarıyor.
Evet. Nereden buldun abi?
Çok şu an çok tam da taramalı var, bende keskin. Oğlum ne? Gel seni tavayla yiyeceğim. Dalga geçmek gibi olmasın.
Ben seni göre.
Ben görüyorum, arkaladım. Bir şey edebiliyor. Aldım. Oğlum bende aseleyicisi yok. 10 kilo aldı. Aha.
Oğlum.
Aha gördüm sanırım. Evet. Keskini çekeyim.
Nerede işaret?
Oo, ikililer. Burada.
Watch out!
Yere
Bir tane daha var. O yerdeki bende, merak etme.
atamadım.
Yes.
Evet arkadaşlar, bu videomuz sona erdi.
Adamların yanına uçak.
We're the
Hadi Allah'a
Çok
best.
emanet, sizi çok seviyoruz.
seviyoruz.
Yorum atmayı unutmayın.
Gerçekten çok önemli. Kendinize